Vurmadı ama anlayan anlasın artık. on dört
Vurmadı mı yarı yarıya fiyat düşer diyorlar.
Oo, hoş geldin Erman, ne yapıyorsun?
Ha, aynen öyle.
Öyle deme.
<laughs>
Takla yok, yarı yarıya düşer fiyatlar.
Yani. <laughs>
Kuşun fiziği yeter be birader.
Fiziği mi yeter?
Tabii canım, baksana. Evet Mardinler, ne istiyorsunuz?
Abi sen bunun fiyatını bana söyle. Bunu beğendim.
Sana elli lira kardeşim.
Ne kadar?
elli lira.
Bu elli.
Sana ha. Bak kanadına. Tabii bedava.
beş lira da benden indirim yapar, kırk beş lira.
Aynen.
Yaparsın beş lira.
Bunların parası çok, Mardinli bunlar.
Tamam olsun, beş lira benden sen indirim yap.
Hadi tamam, Erman'ı kırmayalım. beş lira da Erman'dan.
Hadi benden de beş lira indirim, kırk beş lira.
Bak takviye geldi paraya.
Dur. Kamuran.
beş de benden.
Tamam tamam.
beş de senden lan Alican. kırk lira oldu.
Can.
Oldu lan, kırk lira oldu.
Hadi beş lira da oradan indirdiler, kırk lira.
Oldu. Kendinizden yok artık.
Olmaz, o kadar da olmaz. <laughs>
Allah Allah.
Şey, ne, ne yerim yer.
Ne yaptınız, alıyorsunuz mu? Bak kırka düşürdük sizin için, hadi. Çekiyorum bak hadi. Alın onu, alın güzel kuşu.
Yok mu indiren?
Oyun al onu bak.
<laughs>
Bak çekiyor bak. Pazarlık yapıyoruz gel.
Bak şimdi arkadan biri gelecek alacak o kuşu bak.
Aynen bak, bu miskiyi de verelim size. Anladın mı? Ortalamasını yapalım size. Sen bunu beğendin.
Mis, miski erkek mi?
Dişi kardeşim.
Bir tane de şimdi miski taktılar bak.
Kapatma da biraz da ben de bir pazarlık yapayım abi.
Ah be şansım.
Bu da sert vuracak, o da takla atar o da.
Hoş yere.
Eski miskilerden.
Orada bir dursun kendini. Sen onu da beğendin. Doğru mu? Hı. Sen onu da beğendin.
Taklacı çok arkadaşlar. Pazarda her yer taklacı.
Erman, haber edeceğim sana.
Buyur abi.
Yakında.
Tamam.
Tamam mı?
Bekliyoruz bak.
Limon selli şapkayı hoşik ama.
Seni paylaştım, herkes bekliyor.
Limon selli.
Nasıl paylaştın ki ne?
Bin tane kuş, bin tane kuş var. Çekmemiz lazım.
O kadar azalttık ama ya.
E tamam oğlum, olanı çekeceğiz o zaman.
Kamuran viya viya. Şş, Kamuran.
Niye? Koronavirüs nedeniyle azalttık.
La viya nereye?
Ne olur ne olmaz.
Koronavirüs. <laughs> Tamam.
Sağlama alalım.
Hadi kolay gelsin hayırlı işler.
Hadi sağ olasın. Bak. Sözüne kırmıyorum iyi.
Böyle mısırlar var arkadaşlar. Bulgar mısırları.
Diğerleri iki bin onluk. Ustam hayırlı işler. Bu misirler ne kadar fiyatları?
iki yüz lira, iki yüz elli lira, dört yüz lira değişiyor.
iki yüz elli dört yüz lira arası takım.
Evet, evet.
Bunlar Bulgar mı oluyor?
Değil, bunlar enice.
Enice diye geçiyor.
Evet, evet. Kanat kuyruk.
Bergama tarafı olan.
Değil, Bergama'da değil bunlar da. Ya onlara benzer kuşlar, ayrı ayrı ırkları var bunların.
Aynen. Enice olarak geçiyor.
Evet.
iki yüz elli lirayla dört yüz lira arkadaşlar takımı. Hadi kolay gelsin.
Hayır. Ona bakarsan. Vurmadım ben azmanlara bir daha yüz yetmiş beş milyon verip bir daha aldım be abi. Salmaya buldum ben sadece.
Kullanmadım ki işte o aşı duruyor.
Nasıl kullanmadın? Hiç kullanmadın mı?
Evet arkadaşlar, burada da böyle şamiler var. Bunlar Adana mı, yere sıkan Adana şami mi çözemedim. Sahibine soralım. Selamünaleyküm hayırlı işler. Kolay gelsin.
Eyvallah.
Ustam bu şamiler ne kadar?
Takımı yüz lira.
Bunlar Adana mı yoksa filo uçan şami mi?
Adana orijinal.
Adana yere sıkanlardan.
Evet.
yüz lira takımı.
Doğrudur. Aynen.
Evet arkadaşlar. Hadi kolay gelsin hayırlı işler.
İnternette.
Sarı kafa güllü. Dişili erkekli.
Ne verelim buna?
Ne kadar ustam fiyatı?
Bunlar yüz elli lira çifti.
yüz elli lira çifti.
yüz kurtarır mı? yüz kurtarırsa alayım, yoksa almayacağım.
Biraz da tek erkeğe verdim.
Sen bilirsin. yüz, yüze verirsen alayım, yoksa almayacağım.
Evet.
yüz otuz olur sana son.
yüz otuz lira olur dedi en son.
Son yüz otuz olur. Olursa al götür aynı gör.
O zaman ne sen dediğin ne benim dediğim. yüz yirmiye hayırlı olsun. Ver.
yüz yirmiye satıldı arkadaşlar kuşlar. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Hayırlı olsun size de.
Sağ ol.
Abi aldım. Vallahi bak böyle aldım. İki tane bir erkek bir dişi aldım böyle.
Nasıl?
Böyle. Böyle aldım.
Öyle derken?
Bir dişi bir erkek yetmiş liraya aldım.
Evet arkadaşlar, burada da İzmir dönekler var böyle. Kalaçalar, gemlikliler.
Sana satalım dönekleri birader.
Ne kadar bu? Ne kadar fiyatlar ustam?
Olmaz abi. Yasak abi.
Fiyatlar ne kadar?
Güvercine göre
Bu döneklerden.
otuzdan başlıyor yüze kadar burada. Eğer ki isterseniz havada var evde. yirmi var milyar, <laughs> otuz var.
Kuşuna göre diyoruz.
Aynen.
Dönüşüne göre.
Aynen.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Adanalar. Patikli. Çapar mı diyorlardı bunlara? Çapar galiba bunlar. Çaparlar burada, Adanalar burada.
İki tane vardı.
Mustafa abim, hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Ne kadar bunların takımı?
üç yüz lira diyorum, iki yüz elli lira olur takım.
iki yüz elli lira olur.
Evet.
Bunlardan evde kaç tane var sende?
Var yüz otuz yüz kırk tane var.
O zaman çekime geleceğiz sana abi. Adana kuşlarıyla ilgili çekime geleceğiz, tamam. İyi, hadi kolay gelsin abi.
Tavuk olabilir de şey olmaz. Bir telefon açtı, gelecek dedi, sıraya yaz dedi. He.
Arkadaşlar burada da böyle karışık bir abimiz getirmiş böyle. Burada mısırlar var. Hünkârı, yerli hünkârları var.
Zamanın kuşları gevşhane yüz elli lira, iki yüz lira tanesi.
Burada böyle mavi kanat, beyaz takım var. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. Ne kadar bu çiftin fiyatı?
Sağ olun. yüz otuz lira.
yüz otuz lira. Bunlar yerli hünkârı mı oluyor?
Yerli. Manisa.
Manisa. Azman da deniyor galiba değil mi?
Manisa azmanı denir. Hünkârı Manisa azmanı.
Osmanlı'nın ilk modern hünkârının atası bunlar.
Şu alttakiler.
Evet. Parça kanatlı bu beyaz.
Tabii bunlar parça kanat mavi.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ ol canım.
Burada da böyle bir takım güzel iki bin on altı künyeli posta var. Burada da misirler var. Mavi kanat, kara kuyruk, mavi kuyruk. Şunun kafası çok güzelmiş bunun. Şunu çok beğendim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasıl gidiyor pazar?
Sağ olasın be.
Hareketli mi pazar?
Hareketli desene ya.
<laughs> Ne kadar fiyatlar?
Abi kesmeler yüz elli lira, ötekinler yüz yirmi, bunlar da mavi kanatlar da yüz lira.
yüz lira, yüz yirmi lira arkadaşlar takımları.
Arkadaşlar herkese selam olsun, takip etmeyi unutmayın.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Burada Bağdadiler var arkadaşlar. Beyaz var, mavi var, kara var.
O kırmızı erkek mi?
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadar Bağdadilerin fiyatı?
Erkek diyen var, kuşa dişi diyen var. Şimdi ben sen alışverişimiz oldu.
elli lira tanesi. Erkek mi hepsi?
Erkek o.
Hepsi erkek arkadaşlar.
Bak ama ondan
Erkek.
Tanesi elli lira Bağdadiler.
sonra.
Erkek.
Bak bakalım bir elimde.
Kuş kaçar şimdi.
İzmir Kuş Pazarı'ndaki fiyatlar böyle.
Yani ben biraz
elli lira Bağdadiler. Hadi hayırlı işler olsun, kolay gelsin. Burada güzel bir çift kürenk var. Renkleri, tonajları, gözleri güzel kuşlar.
Abi şu şame bakabilir miyim ya?
Kürekler ne kadar fiyatı? Taklacıların? Fiyatını bilmiyorsun. Fiyatını bilmiyormuş arkadaşlar. Güzel bir çift.
Takip ediyorum.
Bir takipçimizi yakaladık pazarda.
Evet.
Nasılsın? İsim neydi?
İyiyim abi. Emirhan Karademir.
Emirhan Karademir. Sende neler var? Neler besliyorsun?
Dönek, şami, ondan sonrası karışık.
Karışık. İyi bakalım.
Seni hep izliyorum abi.
Hadi teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin. İyi pazarlar. Balıkesirler. Maşallah çok güzeller. Balıkesir sakallılar. Hepsini çekeriz abi. Kuşları bir çekelim.
Gökhan bak eski kuşçulardan o Gökhan.
Bu sayalar kimin abim?
Bu arkadaşın arkadaşı.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Gökhan. Gökhan.
Sayalar kimin sayalar?
Dayalar Göksel abi.
Göksel abim. Göksel abim.
Benim çekeyim abi.
Hayırlı işler. Bu Balıkesirler ne kadar çifti? yüz lira takımı.
Abi çaylarımız on numaradır. Kuş pazarının çayı on numara. Bomba çay.
Meşhur zaten ha, buraya gelip çay içmeden gitmek yok.
Çayı tabi. Çayımız koronavirüsüne karşı birebir etkili.
Koronavirüsüne karşı.
Birebir.
Birebir.
Evet. Abi.
Hadi kolay gelsin. yüz liraymış arkadaşlar. Balıkesir sakallılar. Güzel kuşlar bunlar. Var burada. Tepeli poskiler. sekiz yüz T L fiyatı. Pazarın en pahalı kuşları herhalde zannedersem bunlar. Bu gördüğünüz misiriler sekiz yüz T L çifti. Çok güzel bir beyaz var evet orada. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir beyaz var. Güzel. Hayırlı işler, kolay gelsin. Kim bakıyor buraya?
Vallahi arkadaş gelecek şimdi.
Bu şeylerin fiyatını soracaktık ama.
İbo abi. İbo abi. Arkadaşlar gelir misin? Aa, çekme lan beni abi ya. Bırak ya.
Kaç lira bu ağalar?
yirmi beş.
yirmi beş lira. Kepçeler yirmi beş lira arkadaşlar. Kuş yakalama kepçeleri yirmi beş lira.
Sen kameramansın ya, sana on beş T L.
Bana on beş lira. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. En alttakileri çekelim o zaman. Burada böyle bangolar var karışık. Dönek, saya.
O dişiye bakabilir miyim?
Burada bir dönekler var. Burada şamiler var. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol baba, hoş geldin.
Ne kadar dönekler?
Dönekler elli lira.
elli lira tane.
Aynen.
Dönüş var mı yoksa?
Olmaz mı? Ben bile dönüyorum.
Sen bile dönüyorsun. <laughs> Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Arkadaşlar üç adet dönek var. Burada sayalar var, elma başlar. Burada da güzel bir çift. İkisi de dişiymiş, kürenk var. Güzel bir çift kürenk var, dişi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi vallahi, sen ne yapıyorsun?
Nasıl gidiyor?
İyi çok şükür.
Pazarın durumu nasıl?
Berbat.
Berbat mı?
Berbat.
İş yok mu? Bu kürenkler dişi mi ikisi de?
İkisi de dişi.
Ne kadar bunların fiyatı?
Anlıyor lası. Lası anlıyor.
<laughs> Ne kadar bunların fiyatı?
yüz lira.
yüz lira. Tane mi ikisi mi?
Çifti.
Çifti yüz lira. Vallahi bedava arkadaşlar.
Aynen bedava abi.
Güzel kuşlar. yüz lira. İki dişi göz möz cam gibi kuşları. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Ne var sende dayı?
Canlı yayın yapıyor mu?
Buradan durup yere iki atıyor ne öyle? Hayırdır ya, ne kaçırtıyorsunuz be? Ne kaçtı saya? Ha bak, tuzakçının önüne gidene bu adam.
Evet, burada güzel bir çift kuş var arkadaşlar.
Abi hangi T V?
A T V.
Aman çekme.
Rezil olmuyor, çekme çekme.
Çek abi, çek bu, çek çek.
Seni de çekelim.
Çek üçgen, çek bu üçgen. Tuzak tuttu.
Hayır çekme, geçin.
Bak hep tuzak bunlar.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ya bu abi de sağ olasın abim benim.
Ne kadar bu İsrailler?
yüz yetmiş abi.
yüz yetmiş lira İsrailler arkadaşlar. Böyle güzel bir çift İsrail yüz yetmiş lira. Bunlar ne kadar? elli milyon beyaz, ön tepe arka tepe taklacı elli lira. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın abim benim.
İşlemeye bakın arkadaşlar hünkârda.
Mısri.
Mısır maşallah. Evet arkadaşlar, burada da bir abimizde böyle bir çift saya var. Bir tane filo kuşu, bir tane de bango. Dört tane kuş getirmiş. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Evet sağ ol, teşekkür ederim. Size de günaydın.
Nasılsın abim, iyisin?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl gidiyor pazarın durumu?
Vallahi iyi gidiyor diyelim ama pazar ölü ya.
Ölü mü?
Millet alışmış beş liraya kuş alıp elli lira fiyat çekmeye. Emeğe saygı yok. Kuş pazarının halini görüyorsunuz.
Alıcı yok, satıcı çok mu?
Ya alıcı da var ama ölü yani, cenaze.
Ölü alıcılar mı? <laughs> Ölü yatırımcılar mı?
Ölü, <laughs> ölü yatırımcılar. Maalesef öyleler.
İyi hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol. İyi günler.
Burada böyle taklacılarımız var. Burada böyle bir abilerimiz var, takipçilerimiz.
Arkadaşız canım. Güzel güzel program yapıyorsunuz ya.
Eyvallah, sağ olasın abiler. Ustam hayırlı işler. Ne kadara veriyorsun taklacıların çiftini?
Vermem abi. Abi on beş lira başlıyor, yüze kadar çıkıyor.
on beş liradan yüz liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Oyunlu mu peki bunlar?
Oyunlu olanlar var. İlk altmış lira, yetmiş lira oyunlu olanlar.
Oyunlu olanlar var.
Kuş para etmiyor yani.
Oyunlulara elli, altmış, yetmiş. Etmiyor mu abi?
Etmiyor ya. Zamanında beş yüz lira, altı yüz lira verdiğimiz kuşları şimdi getiriyoruz.
on beş yirmi liraya veriyor.
on beş yirmi liraya. Ha işte. yirmi lira olmuyor. Oyunlu.
Öyle pazar böyle abi ya.
Pazar öyle.
Hadi hayırlı işler olsun, kolay gelsin.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Sağ ol.
Ne kadar ustam bu taklacı?
Valla ben sahibi de...
Dur abi. Onun sahibi bak.
Senin mi kuşlar abi?
Sahibi şimdi gelecek.
Ne kadar?
Vallahi onlar altmış lira abi.
altmış lira. Şöyle bir abi tutabileceğim mi ya? Önden şöyle döşünmüş. Miro gibi.
He, Miro gibi.
Oynak da var.
Oynak da var.
Arap oynak da var beyler.
Bunlar ne kadar?
üç tanesi yüz lira.
üç tanesi yüz lira.
Evet.
Bugün yükleriz abi. Bugün yükleriz, birazdan izlersin. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, şöyle bir mavi ayna kuyruk, bol paça, basma tepe. Dişi zannedersem. Artı filo kuşları var yanında. Şa A mı diyoruz? Blue diyorsunuz galiba buna. A Blue D. Bir tane sarı komple var. Soralım. Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Bu taklacı güllü ne kadar fiyatı mavinin?
Buyur abi. seksen abi.
seksen lira. Dişi mi erkek mi abi?
Dişi abi.
Dişi. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abicim, sana da iyi çekimler abi.
seksen lira da arka tepeli oynak galiba bunlar, sayalar. İzmir'in oynak sayalarından.
yüz lira var, yetmiş beş lira var.
Kara bozalılar. Hepsi arka tepeli.
Eşi olarak ne kadar bunlar?
Ne kadar ustam bu bozalıların çifti?
Çifti iki yüz liradan başlıyor, iki yüz elli liraya kadar kuş var.
iki yüz iki yüz elli lira.
Evet.
Bunlar peki kostüm mü, oynaklık var mı bunlarda?
Oynak bunlar, uçmamış kuşlar. Yavrularını uçurursun, sökersin, oynarlar.
Oynar. Bunlar karşıya mı sarar, aşağı karşıya vuranlardan?
Karşıya.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Burada da böyle kara güllü bir çift dönek, bir tane sarı alaca var. Mavi güllü, kırmızı güllü, kara güllü. Bir tane Modena kırığı galiba. Bir çift hatta. Filo kuşları. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Dayıcım ne kadar bu güllüler?
Güllüler çifti yüz elli yavrum.
yüz elli lira çifti.
Evet.
Şeyler şu Modena gibi olanlar?
Onlar iki yüz lira.
Onlar da iki yüz lira. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Bu sarı güllüleri, mavi güllüleri, kırmızı güllüleri, kara güllüleri bir arada gördüğünüz zaman bilin ki karşınızda Boncuk.
Boncuk. Tüm er Erman T V ve Pigeon T V izleyicilerine selamlar, saygılar.
Aleyküm selam olsun. Boncuk gene burada, boncuklarıyla beraber. Sarısı, mavisi, her rengi kuşlar burada. Abi onu bir tutsana maşallah. Aslanbaş mı bu?
Var mı diye?
üç yüz T L arkadaşlar.
Sıcak midye abi.
Aslanbaş maşallah. Çok güzel bir erkek. Burada devamı da var.
Salma bunlar galiba abi.
Abi hepsi salma abi.
Salma.
Burada postalar var.
Hepsi salma abi.
Postalar ne kadar?
Dişi abim o. Şu dişi. Bu bunların anaları. Abi kırk liraya olur ya.
Postalar da kırk lira arkadaşlar tanesi.
Her pazar geliyoruz. Herkes de bizi tanıyor.
Her pazar burada.
Her pazar da buradayız.
Her pazar burada midyeci abi.
Abdullah abi, Midyeci Apo burada.
Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin abi.
Sağ ol, Allah'a teşekkür ederim. Buyurun beyler.
Afrikan Oval'lar. Biri beyaz, dişi erkek kara kuyruk.
Beyaz onun kızı.
Kızı mı?
Kaç paraymış o beyazlar?
Maşallah ya. Bunlar çok güzel kuş arkadaşlar ya. Bunlar ne kadar fiyatları?
dört yüz.
Bir onu erkeğini şöyle bir elinde tutabileceğim mi abi ben? Arkadaşlar görsün onu. Hani misiri besleyecek olsam ben bu kuşu alırım arkadaşlar.
Dişiyi tek veriyor mu diyor.
Gerçekten dört yüz lira. Şu kuşun güzelliğine bakın arkadaşlar. Pardon abi. Hatasız kara kuyruk.
Aynen.
Maşallah çok güzel bir kuş. Kafa şekli, yapısı, gülü. Bunlar kendi yavrularına bakabiliyor mu yoksa aşırmak gerekiyor mu?
Aşırmak gerekiyor. Aynen.
Aşırmak gerekiyor. Hadi kolay gelsin. Burada güzel bir çakal familyası var. Çakal dönek. Hepsi çakal.
Her yerde de şöhret oluyor be.
Maşallah kuşlar çok güzeller. Çakal dönek. Hayırlı işler olsun abim.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne kadar kuşlarımızın fiyatı çakalların?
Değişiyor ya. Takım yüz elli liraya veriyoruz bunları.
Takım yüz elli lira.
yüz elli. Güzel ama güvercin.
Bunlar siyahlardan biraz daha kıymetli değil mi?
E, renk tonundan dolayı aslında dönek ırkı olarak hepsi aynı. Yani
Ama çakalı biraz daha...
insanlar tabii şimdi kırmızı pek çıkmadığı için biraz fark ediyor fiyatta da. Normalde de yani.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Filo kuşları olan bir bölüm var. Burada kırmızı derviş Ali var. Kırmızı alaca var.
Çekilen sen miydin?
Evet. Kırmızı gümüş kuyruk var. Mavi alaca var. Bu kırmızı ak kuyrukların cinsi nedir?
Dervişerli bunlar.
Yok yok şu.
Harduni.
Ne onun adı?
Harduni. Harduni.
Harduni. O da Suriye kuşu mu?
Aynen. Suriye kuşu Antep, Urfa'dır.
Bir onu çıkartabileceğim mi bakalım şimdi? Evet. İsrail'e de benziyor bunlar.
Benziyor. Ama gümüş kuyruk bu.
Evet arkadaşlar böyle bir kuş. Bunun fiyatı nedir?
sekiz yüz.
Bunlar pahalıymış.
Aynen.
sekiz yüz lira arkadaşlar. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Azmanlara ne diyorsun?
Aldım beş altı.
Azman var on beş lira diyorum, azman var on iki buçuk lira diyorum, azman var on lira diyorum. Hepsini alırsan ben sana yine bir güzellik yaparım. Al bunu.
Ne zamanmış?
Var birader. Orada eşya atanlar var.
Kalabalık yani hayvanlar da biraz sıkıştı yani işin gerçeği. Öyle hasta hasta olursa bedavaya vereyim abi.
Bak.
Öyle şey yok yani.
Bak eş, eşçiler var orada.
Bak arkadaş eşçiler de vardı.
Nerede onlar lan?
Alttadır birader, şey yapma öyle yani. Hayvanlar üst üste geldi.
Ben bunlara yavru baktırıyorum.
Evet arkadaşlar. Bunlar şimdi ördek mi oluyor?
Kaz abi.
Kaz mı bunlar? Kaz yavruları. Kaç günlük bunlar?
Bunlar iki günlük.
İki günlük. Ne kadara satıyorsunuz bunları şimdi böyle?
yirmi beş abi.
yirmi beş lira tanesi.
Evet.
Bunların dişi erkeği belli oluyor mu bu kadarken?
Vallahi erkek dişi Allah'ın işi diyelim abi.
Daha belli olmuyor değil mi?
Şu an belli olmuyor.
Belli olmuyor.
Bunlardan belli ederiz.
Bunlar büyük halleri.
beş aylık.
Bunlar beş aylık halleri.
Selamünaleyküm abi. Iy, iPhone X.
Hadi kolay gelsin.
Al abi. Baba. Baba küçük kutu verdim. Kaç tane olacak? Dört. Dört.
Kolay gelsin hayırlı işler.
Sağ ol abi, hoş geldin.
İspençler ne kadar?
iki yüz lira abi.
iki yüz lira.
Beş parmak.
beş parmak iki yüz lira arkadaşlar. Bu yavrular ispenç mi?
Yok abi, Brahma.
Brahma. Bunlar ne kadar yavrular?
Gold Brahma. Değişiyor abi, yirmi, yirmi beş.
yirmi yirmi beş lira da bunlar.
Aynen.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol abi.
Şöyle koyun bak daha renk.
Evet arkadaşlar, rengarenk muhabbet yavrular.
Hepsi siyah gaga bebekler.
Siyah gaga bebekler arkadaşlar. Bunlar kaç günlük oluyor şimdi ustam?
kırk kırk beş günlük abi bunlar.
kırk kırk beş günlük. E, ele alıştırılabilir durumdalar.
Tabii ki aynen.
Dişi erkek belli oluyor mu şu anda bunların?
Tabii ki belli. Hepsi belli yani, tam eğitmelik bebek hepsi yani. Al bunları e- eğit yani.
Bunların fiyatları ne kadar şu anda?
Tane olarak otuz beş, toptan yirmi yedi buçuk ile otuz arası gidiyor.
yirmi yedi buçuk otuz lira değişiyor. Muhabbetler de böyle arkadaşlar. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar, bunlar da jumbo muhabbet kuşları.
Hayır, ona göre bak.
Jumbolar biraz daha böyle alınlı, long face gibi suratlı. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah.
Ne kadar bu jumboların fiyatları?
altmış beş lira, yetmiş beş lira değişiyor.
altmış beş yetmiş arası değişiyor. Bunlar da mı yavru?
Yok, ana şey.
Hepsi anaç. Hadi kolay gelsin, hayırlı işler. Bembeyaz bir muhabbet kuşu ailesi var, albinolar.
Adamın gözü topluyor.
Burada da böyle bir kıvırcık kanaryalar var.
Cuma cumartesi oradayım. Perşembe açıldı. Perşembe de gittim, kuş götürmedim. Baktım.
Ustam hayırlı işler, kolay gelsin. Ne kadardı bu albinolar?
Allah razı olsun. yüz yirmi beş lira.
Bunlar pahalıymış. Neden böyle fiyatları?
Albino olduğu için. Bir de iri onlar. Kırma onlar. O yüzden.
Bu kanaryaların fiyatı ne kadar?
Kanaryalar yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira. Kuşa göre değişiyor.
Tamam. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nedir ustam bunun cinsi?
Sultan.
Bunlar ne kadar fiyatı?
yüz elli lira.
yüz elli lira.
He? Bu dişiler, bu erkek.
Sultan yüz elli lira arkadaşlar. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. Ne kadar tavşan? Fiyatı ne kadar?
Bu elli lira.
elli lira.
Bunlar otuz lira.
Alttakiler otuz lira.
Oradan dön ona tavuklar.
Hadi kolay gelsin hayırlı işler.
Al vereyim, ayıp ediyorum.
Hasan amcayı çekin, Hasan amcayı.
Civciv Hasan Hasan.
da söyle, Civciv
Hasan abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi,
İyi, sen nasılsın?
Büyük Hasan amca burada.
Ne kadar şimdi bu yavrular?
üç lira dört lira.
üç lira dört lira.
Bu kaç para Bülent?
iki yüz elli olur abi, Bülent o.
Bunlar da iki yüz elli lira.
Onlar değerli yalnız.
Değerli tavuklar onlar. Onlar bunların cinsi ne oluyor?
Plymouth, Plymouth. Bunlar karışık Golden Gomet.
Hasan amca çıkacak televizyondan, Hasan amca.
Yok ne televizyonu ya? Televizyon.
Buyur Hacı abi, buyur Hacı abi.
Hadi kolay gelsin, hayırlı işler.
Hangi televizyon bu?
The Pigeon T V YouTube'da.
Ama nerede çıkıyor?
İnternette.
İnternette ben onu yapamıyorum.
YouTube'a çıkıyor, YouTube'a.
Yapamıyorum onu ben.
Hadi görüşürüz. Hayırlı işler ustam, kolay gelsin. Sağ olun. Ne kadar bunlar yavrular?
iki lira tanesi.
Bunlar ne oluyor şurada?
Bunlar hindi yirmi beş lira.
Bunlar da yirmi beş lira. Hindi yavrusu yirmi beş. Kaç günlük bunlar ustam?
Bir aylık.
Bir aylık. Evet.
Bunlar Ataks, Ataks.
Nedir bunlar?
Bunlar Ataks, Ankara Araştırmanın.
Ankara Araştırmanın.
Fiyatı otuz lira.
Yumurta Yumurtaya başlamış.
Yumurtaya başlamış bunlar. Yumurtaya başlamış yirmi altı haftalık hayvanlar.
Nasıl yumurta verimi bunların?
Bunların yumurta verimi senede üç yüz altmış üç yüz yetmiş arası yapıyor bunlar senede.
Her gün yapıyor.
Her gün yapar. Kurt da yatar bunlar, kurt da olur.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı günler.